Hoş gördük, hoş bulduk. Kayı Obası görmeyeli bayağı büyümüş.
Civardaki obaların en büyüğü oldu. Gayrı lazım gelen her şeyin kalbi burada atar. Akçe'nin ve Ceng'in.
Siyaset, Saltuk Alp. İlmi siyaset. O olmadan ne akçenin değeri vardır ne de pusatın. Obaya girdiğimizde eşiğimize gelen çok olur. Münasebetsiz kimseleri kapımda istemem bilesin.
Buyruk senindir Hazal Hatun. Hiç merak etmeyesin.
Hazal. Vardığı yere uğursuzluk çöktüren Subutay.
Arkasından 100 iti havlatmayan
Kurttan sayılmaz. Köpüren kudurmuş ağzınla çürümüş dişlerini gösterip
ulumayı kes de.
beni Balga'ya götür.
İzimizi nasıl buldun?
Balga'yla cenk etmişliğimiz çoktur. Onun kanının kokusunu ötelerdeki dağlardan alabilirim. Sen beni Balga'ya götür. Ona diyeceklerim mühimdir.
Balga'ya ihanet etmektense burada ölürüm. Bilmez misin?
Asıl beni Balgay'a götürmezsen o vakit ona ihanet etmiş olursun. Hem amansız Balgay üç nökerimle mi baş edemeyecek? Görmez misin? Sadece ben ve nökerlerim var. Ha. İş başa düşünce at suyu az gemle de içermiş. Yiğit irmağı çizmeleri giyip gene geçermiş. Çizmelerimi giydim geldim. Cerktay. Cenklerde göğsümü siper ettiğim Balgay beni gördüğüne sevinecektir. Hadi beni Balgay'a götür.
Hazal Hatun.
Dündar Bey,
Hoş gelmişsin hatun.
hoş gördük. Ne şaşarsın Zöhre? Bir hoş geldin yok mudur?
Hoş gelmişsin.
Bir çağrınla su gibi aktım, rüzgar gibi geldim bey. Evvela başımız sağ olsun. Duydum ki başın dumanlıymış.
Sağ olasın hatun. Sağ olasın.
Oturasın hele.
Yanına Saltuk Alp'i gönderdiydim. Lakin yaklaştığını haber edeydin, önümüze de Alp gönderirdim. Uçlar tekin değildir hatun.
Bitinya ucunun en namlı beyinin avradı, Nikea ellerinin en yaman beyinin bacısıyım. Bize ne ola ki Dündar Bey?
Hoş gelmişsin Hazal Hatun.
Hoş gördük Gündüz, var olasın. Anam. Anan sana kurban olsun, dizginsiz aslanım.
Gündüz, yaman gündüz. Beylik pek yaraşmış sana.
Eyvallah yenge, eyvallah.
Ağabeyim Çobanoğulları Bey'inin selamını getirdim. Kayılar cihat ehlidir. Kafire karşı boyunları bükülmesin diye ulufe göndermiştir.
Muzaffereddin Yavlak Hasan'ın selamı baş üstünedir. Lakin kayılar ulufe ile değil, iman ile cengederler.
Ona ne şüphe yiğidim. Biz âli cenaplıkla verdik, sen asaletinle almadın. Nasıl dilersen.
Hoş gelmişsin Hazal Hatun.
Hoş gördük Selcan Hatun.
Geldin, sefalar getirdin. De hele. Ziyaretinin hikmeti ne ola ki? Dündar Bey'e duyduğun özlem aradaki buzları mı eritti?
Hasret sevdalıların yoldaşıdır Selcan Hatun. Elbet özledim. Obamı, akrabalarımı, erimi. Lakin buna ziyaret demeyelim, bir müddet ikamet diyelim.
Ah, iyi etmişsin.